Hava güneşli, vatandaşlar plaja gitmek istiyor. Plajın önüne doğru geliyor, geliyor, geliyor ve burada kalıyorlar. Niye? Plajın girişi kapalı.
Lağım kokusu varmış, öyle diyorlar.
İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Geldik son noktaya. Nedir durum?
Kapalı abi.
Biliyor muydunuz?
Yok, hayır.
Biri suya kanalizasyon ve pislik karıştığı için kapatıldı, hemen yanı başındaki ise plaj keyfi yapmak isteyenlerle dolu.
Burada lağım akarken iki yüz metre ilerisi temiz olabilir mi?
Olma şansı yok. Bırakırsa orada pis olması lazım.
Ücretsiz diye geldik buraya yani çocuklarla bayağı Eyüp'ten geldik. Ee, kapalıymış, haberimiz de yoktu.
Bakırköy Florya'daki Güneş Plajı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletiliyordu. Kirlilik ve bakımsızlık sebebiyle kapatıldı. Aradan bir yıl geçti. Yapılan herhangi bir çalışma olmadı, hizmete de açılmadı. Duyurusu da yapılmayınca plaja gelen aileler kapıda kaldı.
İleridekiler iş yapsın diye buradakini kapatıyorlar.
Aynı şey orada da. Çok yakında, evet.
Yan yana.
Yani çocuğum var mı kesinlikle sokmam.
Hemen yan taraf nasıl temiz olabiliyor dibinde?
Ee, olamaz. Bence mantıksız yani. Mümkün değil.
Kirlilik nedeniyle kapatılan Güneş Plajı'nın hemen iki yüz metre ilerisinde özel bir plaj bulunuyor ve üstelik de büyük ilgi görüyor. Gelen misafirlerden üç yüz lira alınıyor ama bazıları da şunu düşünüyor. Deniz aynı deniz, tehlike aynı tehlike.
Bakın enteresan bir görüntü. Bariyerin arka tarafında onlarca insan yüzüyor. Kameramızı şöyle açtığımızda ise yandaki plaj bomboş. Sebebi lağım, pislik, koku ve bakımsızlık. Aralarında sadece yaklaşık iki yüz üç yüz metre ya var ya yok. Peki bu durum nasıl olabiliyor? Burası pisse oradaki denizde insanlar nasıl yüzebiliyor?
Plaja geldik abi.
Girebilecek misiniz?
Giremeyeceğiz abi.
Neden?
Plaj sezonu açılmadan kapanmış abi.